Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber, evet, oyunun adını bilmiyorum. Bu sefer babam yine yok. Bu sefer polisten kaçacağız. Hemen şöyle gidelim. Bu arabalardan arabalarıma girelim hemen. Arabalarım yazıyor gördüğünüz gibi. Hemen şuradan jipimi arayayım. Hatta dur, motorla arayayım. Ha. Hemen gidelim. Dur, ben saçımı değiştirmiştim. Yok, yanlış yer. Ha, buradan. Yok, değiştirmemiştim. Bu karakterimiz düzenleyeyim. Kendi kendine bir şeyler olmuş. Kız gibi durdu ama neyse. Şöyle bir şey oldu. Kovboy gibi. Aslında üniversite. Tam şimdi hazırız. Hemen metroya bastık ve geri araba mı? Neyse. Arkadaşlar hemen bir suç yapmadan polis gelmiyor bu arada. Bunun tamam. Yok, bir yok oldu. Şununkini yapsam. Ben birazcık uzaklaşayım, patlatacağım çünkü. Dur, buranın hemen koordinatını alayım. Gerçi arkadaşlar koordinatını almadım da. Al ya. Geliştirdim geliştirdim, depremden çıktım ben de. Birazcık oynasaydım da neyse. Videomdan ara koymayayım ben. Arkadaşlar bakın şimdi. Allah'ım anam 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 anam, yanlış alarm. Kaçıyor mesajını aldık ve gitti. 34 kayma yazdı.
Arkadaşlar bu arada ekranı iyi yaptım değil mi? Şurada bir tane fotoğraf işareti olacak, işte oradan yapıyorum. Hani böyle fotoğraf makinesi işareti. Hemen şu sandığı alalım. Odunu da. Dedim. Ama çarptık. Anam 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 anam. Neyse arkadaşlar, ben vazgeçtim ya. Böyle yapmaktan. Bence görevlere bakalım. Görevlerden de hiçbir şey anlaşılmıyor ki. Ben fotoğraf ipuçlarına bakıp da <clears throat> bakıyor, alıyorum. Anlamaya çalışıyorum. Aman kaza yaptık, dur. Ben hemen çiftlerini seni daha sileyim. Diyeyim. Sonra hemen araba koyayım. Bot kaza yaptık.
Bak Aybeniz'in şeysi tatil ayın 17'sinde başlıyor ya. Bence siz ayın 17'si akşamı gelin. İşte ne zaman döneceksiniz? Zaten 18-19'u benim tatilim. Cumartesi pazara denk geliyor. Pazartesi salı
Lan dur, tutuklanacağız.
4 gün
Anam çarptık. Dur ben kaçar. Ben kaçar. Ben kaçar. Hemen daire çizdik şuradan. Hemen 360 atarım bir. Hemen bir 360 atarım. Aha. Şuradan bir hemen zıplarsak. Hemen şuralarda havalara girersek. Şuradan da arabanın üstüne atlarsak diyecektim. Dur bir dakika. Kart var orada. O kartı alacağım. Alacağım.
Aa, girişi buldum sonunda da. Orayı nasıl gireceğiz? Dur ben hemen hızlıca dolaşabilmek için bir motor alayım.
Ne diyor anne?
Hemen çık, gir. Silmeye çalışıyorum. Şifre, şifre, şifre. Buraya girmek imkansız. Aa, aklıma bir şey geldi. Dur. Şu arabayı bir koy.
Şimdi 18 19'u senin dershanen oluyor.
Arkadaşlar annem babaannemi aramış, o yüzden onun sesleri gelebilir. Sesleri isterseniz birazcık kısın.
17'si Cuma.
Aha, buldum.
Çocuklar karne alacak 17'si.
Girdim bir şekilde buldum da. Kar çıkı çıkı boçuk diyor. Buradan rahatlıkla çıkabiliyorum. Buradan arabaya ihtiyacım yok. Canım bir tık azalmış. Ama neyse.
Şimdi bir dakika, senin tatil ayın kaçında başlıyor Aylin?
Emergency yazıyor da ne demek olduğunu bilmiyorum. Öyle yazıyordu ama. Şunu at ve kaç. Bir şey olmadı mı? <laughs> Hiçbir etkisi olmamış. Dur kaçış biletimi şuraya koyayım.
Anne siz Cuma niye çıkıp gelmiyorsunuz?
Şunu aldık.
Yok yok, oradan hani ayarlarsan 17'sinde 20'sinde geri döneceğiz Ben 17'sine de bağlasam 4 gün izin yap.
Ve kaç. Bas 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 bas. <laughs> Tepki bile veremem hiç. Tam, tam alacaktım, süresi bitti oldu.
Aynen. Cumartesi pazar zaten kendin izin. Pazartesi pazarı cumartesi.
Boğuluyormuş gibi yaptım ama anam.
Tamam, yani kalmak istiyorsan daha fazla fark etmez.
Cidden boğuluyorum.
Ne oluyor yani, ben işe Her yeri kilitleyip mi gidiyor? Evde takılmaya devam edecek. Annemler orada zaten.
Motorun üstüne araba koydum.
Hani sen yani 17'sinde gelecekmiş gibi ayarlarsan en azından daha fazla vakit geçiririz.
Keşke böyle iki kişilik oynayabilsem.
O yüzden.
Birimiz böyle sürerdi. Aa, babam ben de böyle arkaya ya bakarak kıskandım etrafa.
Hani ben de daha fazla yaptırmak onu. Çünkü ben 7'sinde almam gerekecek.
Karlı. Karlı yazıyor.
Tamam.
Arabalar falan varmış. Ama bunlar gerçek para, bunlar oyun parasıyla ama arabayım.
Evet.
Bak bunu almak istiyorum ben. Sarı en sevdiğim renk.
Aynen.
Kırmızı da. Sarı kırmızı Galatasaray gibi oldu. Gerçi zaten Galatasaraylıyım ama.
10 gün. Ama sen yarından hani tarihleri falan netleştirirsen iyi olur. Ben de ona göre şimdiden söylerim. Hani sizden
Metro hadi.
yarın alakalı.
Birazcık daha dayan. Arkadaşlar burnum aktı. Ben hemen burnumu silip geliyorum.
Hı hı.
Hemen. Arkadaşlar bu kısa bir aradan sonra devam edebiliriz. Hemen burnumu silip geldim.
Bugün aradı bir anda.
Yolluya yolluya gidiyoruz.
Yok yok, öğleden sonra şey yaptım öğleden sonra geleceğim diye.
Reklam çıktı, ben çık geri yapacağım. Şimdi bu çıktı.
Ben de bugün çıkabilirim dedi. Sonra dedim kaç gün kalacağım dedi.
Allah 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 Allah. Luxury seçiyorum ben.
Çarşamba geri döneceğim dedi. Ben dedim çarşamba hani geri döneceksen dedim gelmene gerek var mı dedim siyah çarşamba.
Ah.
Yarın bugünden değil de dedim hani bugün gelmeyeceksen geleceksin ama çarşamba döneceksen ne anlamı var işte senin?
Yükleyemem, kendim izin vermez. Mo.
O da dedi önümüzdeki çarşamba dedi.
Alo. Neymiş bu oyun ya? Gerçi oyunun öyle olduğunu <laughs> söyleme.
Dedi şey demiş diğer arkadaş iki hafta. Onları ayarlamış birer haftalık tatiller bitirmiş. 15 tatilde 2 hafta
Uzaklaştım, kaçışıyorum ha.
Bir arkadaş
Kaçışıyorum masajı.
öyle deyince hani seni haftaya gidelim dediğinde de ben düşündüm.
Oy çarptık.
Çünkü 17'sinde okullar tatil. 17'sinde babam gitmek isterdi. O da 15'inde çıkmak istemiş. 15'te çarşamba gününe denk geliyormuş. Demek ki bu hafta yani yarın geliyor, önümüzdeki çarşamba geri dönüyor. Salıdan mı döner artık, çarşamba mı döner onu tam bilmiyorum. Yani.
Of.
Aynen. Tamam tamam, haberleşiriz.
Aha yarış. Aha yarış.
Senden bir
Yarış. Yarış.
Hani şey dedim yani ben hani gelmişken ayarlayabiliyorsanız bence bir hafta bile kalabilirsiniz. Benim için şu an problem değil. Ben sabah 8.30'da gidiyorum, akşam 5.30'da geliyorum.
Acaba ödül var mı yarışın sonunda? Ben de ne olursa olsun sonunda bir ödül istiyorum.
Hani ben bir de şey düşünüyorum. Hani o hafta bütün hafta izin aldığım zaman bir sonraki pazartesi tekrar izin almam gerekecek. E, iş yerinde de hani diğer izin çıkmak isteyenler var.
Funny.
Bu sefer onların hakkına da girmiş olacak. Onlar o kadar ince düşünmüyorlar ama hani bir de ben her izne çıktığımda adam bana hiç çekibir etmeden izin veriyor. Ben de ona diyorum hani bugün bir saat erken çıkabilir miyim?
Ya nerelere git?
Adam tamam diyor. Hani onu mu almaya çalışıyorum biraz. Bir de şey 12 Nisan'da mı geliyormuş? Onlar da bayağı uzun kalacaklarmış. Benim onlarla bir işim yok gerçi ama gene de hani kalabalık olunca diğerleri de çıkmak istiyor. Yok yok, onları alırım. Hani ben bir sonraki hafta benim izinde düşündüğüm için hani sürekli izin isteyeceğim adamı düşünüyorum. Hani şey olmayacak ya, gelmişken hani siz de şey olmuş olur.
Oo, çok az kalmış.
Yani en azından bir çıkar dolaşırız, şey yaparız diye.
Saniye hem de. Dakika bile değil.
Hani o da gitti ama hani siz evde kendiniz takılırsınız yani gene.
Saat bile değil.
Hani sen benim iznime göre de ayarlama. Yani ben hiç izin alamasam bile hani zaten konuşuyorduk hani izin alamasam bile biz geliriz diye. En kötü ihtimalle hani gündüz evde takılırız.
Hadi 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 hadi.
Hani bir çıkar dolaşırız, bir şeyler yaparız.
Oo, ödül.
Tamam, duruma göre ayarlayın işte. Hani şey de yapma yani.
Koordinatları koçtan al.
Hani fazla izin alabiliyorsan fazla
Tam oraya gidiyor.
Hayır hayır. Yani ben zaten hani 15 tatilin bir haftasında ben çıkacağımı
Challenge'lar yaparım. Challenge'lar
Çünkü hani büyük çocuğu olanlar bile ne diyor? Oh,
Arkadaşlar bu arada bu oyunda
ben çocuğu görmeyeceğim diye.
boyunda
Tamam tamam, ayarlayın işte. Hadi hoşça kal.
yok vallahi. Uf.
İnemiyorum ki arabadan. Aa, çıktım sonunda. Demek ki ben bir daha çok hızlı gitmeyeceğim. Çok hızlı gittim. Ben böyle yollarda çok hızlı gitmeyi kendime yasaklamalıyım bence. Tabii yapmalık da. Geldim. Ya yarın oyununa geldi. Söyledi şimdi yarın. Söyledi dedim yanlışlıkla ama söyledi. Şunu da ezmeden içim rahat etmez. Şunu da tüfeklemeden içim hiç rahat etmez. Garip garip sesler çıkartıyorlar. Dur ben sesleri kısayım. Aha. Hem rahat rahat sohbet ediyoruz. Hem de garip garip <laughs> sesler duymuyoruz. Çok iyi ya. Arkadaşlar bu arada da sohbet edemiyoruz gerçi ama yorumlar, sen yorumlarda nasıl verirsiniz sen dedim yanlışlıkla ama siz. Bu çiriz demek. Şöyle girsem camdan. Ama şunu da almazsam içim rahat etmez. Bunu aldım. 3 yıldızlık polis. Kaçacağım mı şimdi? Kaçacağım mı şimdi? Nereye kaçıyorum ben daha belli değil. Kaç kilometre hızla gidiyorum belli değil. Belli değil yani. Dedim yanlışlıkla belli değil.
Ben kaçarsam iyi olur. Anne!
Tamam, korkmana gerek yok.
Arkadaşlar, elektrikler kesildi. Dur ben tabletimin flaşını açayım. Flash flash flash. Şunu full yaptık. Flash flash. Flash ha. Tamam. Anne, bir de tam video çekerken ya.
Olsun anneciğim.
Hemen polislik bir görev. Bu da geldi <laughs> polislik görev diye ama. Benim peşimden. Dur ben annemin yanında izle yapayım en iyisi videoyu. Arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik elektrik gitmesi yüzünden. Videoya abone olup like atıp ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz.